Okey o zaman. Ho ho ho. Ho ho ho. Ho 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 ho. Evet selamlar, iki bin on beş bitti ve birkaç gün sonra iki bin on altıya giriyoruz. O yüzden hepinize mutlu yıllar. Niye? Mutlu yıllar. İlk fail. Senenin ilk fail'ı. <sighs> Evet, iki bin on altıya gireceğiz. Fakat arkamıza yaslanıp geçmiş yıllara baktığımız zaman aslında birçok şeyin değişmediğini fark ediyoruz geçmiş yıllara göre. Veya eskiden geleceğe dair beklentilerimi çok yüksek tutuyordum. Çünkü eskiden çok fazla bilim kurgu filmi izlerdim ve iki bin on beş yılı uzay çağı olmalıydı. Uçan arabalar, ışınlanmalar, Jedi kılıçları, ha- havada süzülen kaykaylar, hoverboardlar, geleceğe dönüş. Ve hiçbiri gelmedi. iki bin on beşte çıkacak denilmişti ve çok büyük beklenti vardı ama hoverboard çıkmadı. Neden çıkarmadınız? Sorarım size bu videoda. Neden? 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 Ama gerçekten bekliyordum. Onun yerine gittim ve normal bir kaykay aldım. Heh, o da bir şey. Ama değişen birkaç tane de şey yok değil. Mesela küresel ısınma. Küresel ısınmaya rağmen hala ölmedik. Bu yüzden kendinizi alkışlayın. Hala yaşıyoruz. Yaşıyoruz. Yeni yıla girerken çoğu insanın aklında o ileriki seneye dair yapacakları şeyleri planlamak geçiyor. Buna yeni bir ben, yeni bir sene, yeni bir hayat gibi bir şey diyebiliriz. Veya ben diyorum en azından. Ve o çoğu insanlardan birine bakıyorsunuz şu an. Lisenin bitiminden ve üniversitenin başlangıcından sonra kendimi geliştirmek amaçlı bir sürü karar verdim. Öncelikle spor yapmaya karar vermiştim. İlk senemde farklı sporları denedim fakat uyuşukluğum sağ olsun ve tembelliğim sağ olsun yapamadım. Üç kere gittim. Ve sadece üniversite birde spor yaptım. Son sınıftayım. Fakat bu her sene aynı kararlar vermemi engelleme. Her senenin başında kendi kendime spor yapacağım, kendime geliştireceğim tarzı kelimeler sarf ediyorum. Fakat tembelliğimden dolayı yapmıyorum.
Spor mu? Tamam, beş beş dakikaya geliyorum.
beş dakika demiştim. Pardon. Şimdi çok büyük ihtimal oturduğunuz yerden kendinize soruyorsunuz. Bu bunları niye anlatıyor bize? Bize neden uyuşuk olduğunu veya bizim de uyuşuk olduğumuzu anlatıyor. Çünkü bu bir kanıt videosu. iki bin on altıdan sonra yapacağım şeyleri videoyla kanıt almaya karar verdim ki e, yapamama gibi bir şansım kalmasın. Yapma zorunluluğum olsun. Size karşı. Yapacağım. Spor yapacağım. Yapmak istediklerim arasında bir de müzik aleti öğrenmek var. Biraz klişe olabilir fakat gerçekten bir müzik aleti öğrenmek istiyorum ki tercihim ukulele. Ukulele. Ayrıca bu son iki senedir de aldığım başka bir karar ise videoları düzenli olarak koymak. Ki başaramadığım bir şey. Üçüncü kanıtta videoları düzenli olarak koymaya çalışacağım. Çalışacağım değil, koyacağım. Anlaştık mı? Yes. Bu videoyu koymamdaki diğer amaç ise benim gibi düşünen insanları harekete geçirmek. Kaldırın kıçınızı ve yapmak istediğiniz şeyleri yapın. Sizi de benimle birlikte götüreceğim. Ben yapıyorsam siz de yapacaksınız. Yapacağız. Sizin de kanıtınız bu. Aslında bunlarla birlikte şekeri de bırakmayı düşünüyordum fakat görüldüğü üzere şekeri bırakmakta ciddi güçlüklerim var ki arkadaşım yurt dışından geldiğinde bana bunu getirdi. Nasıl bırakayım? Teşekkürler. Şekeri bırakmayın. Bırakamazsınız. Okey, o zaman benimleyseniz kalkıp yapmak istediğiniz şeyleri yapın. Ama yılbaşından sonra. Yılbaşına kadar çıkarabildiğiniz kadar zevki çıkarın. Çıkarın. Ayrıca size bir soru: iki bin on altıdan beklentiniz nedir? Ne yapmak istiyorsunuz? Aşağıda yorumlara yazın. Video beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.